Sevgili gençler, 6. sınıf yazılı çalışmamızın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bu kısımda arkadaşlar öncelikle oran konusuna yoğunlaşıp oradan soruları çözeceğiz arkadaşlar. Devamında da arkadaşlar birlikte cebirsel ifadelere değineceğiz. En sonunda da arkadaşlar verilerden bahsedip grafikler üzerinde yorumlar yapacağız. Evet, hazırsanız kalem ve defteriniz yanınızdaysa haydi başlayalım.
Zombie Apocalypse.
Evet sevgili gençler, ilk sorumuza bakalım bize neler söylemiş. Ceren'in kütlesinin demiş Tufan'ın kütlesine oranı 3/8 demiş arkadaşlar. Tufan'ın kütlesi 48 kilogram olduğuna göre diyor Ceren'in kütlesi kaç kilogramdır? Evet arkadaşlar, buradaki kelimeye baktığımız zaman bize oran demiş arkadaşlar. O verdiği ifade birbirine bölmeyi anlatıyor bize. Tabi burada arkadaşlar yerler önemli. Yani ilk söylediği ifadeyi yukarıda düşünmemiz lazım. Evet, ilk ifadeyi yukarıda düşüneceksek arkadaşlar Ceren'i yukarıda düşünmemiz lazım. Ceren'in de bize kütlesini vermemiş arkadaşlar. Yani onu biz şöyle soru işareti gibi düşünelim. Onu bulmaya çalışacağız. Şimdi Tufan'ın kütlesi bakın ikinci sırada söylenmiş. O da aşağıda düşünülmeli. Yani baktığınız zaman arkadaşlar Tufan'ın kütlesi 48'miş. O zaman arkadaşlar buradaki soru işaretini bulmak için şöyle düşünmelisiniz. Yani biz burada paydadaki ifademiz 8 dediğimiz 48'e dönüşmüş. Yani arkadaşlar o zaman neyle çarpmış diye düşünün. 6 ile çarpılmış. 6 ile çarptığımız zaman 48 olmuş. Tufan'ın kütlesini anlatmış. O zaman arkadaşlar burada da yukarıyı da 6 ile çarparsak 3 kere 6 18. O da arkadaşlar Ceren'in kütlesini anlatır bize. Yani cevabımız C şıkkıdır. Evet sevgili gençler, ikinci örneğimizdeyiz. Bakalım bize neler söylemiş. Bir çiftlikteki demiş 120 hayvanın 2/5'i demiş arkadaşlar koyun demiş. Sonra 1/4'ü de demiş keçi ve geriye kalanı da inek olduğunu söylüyor arkadaşlar. Buna göre demiş çiftlikteki demiş inek sayısının koyun sayısına oranı kaçtır diyor. Evet arkadaşlar, oran dediğimiz ifade bölmekti. Bölmeyi birazdan yapacağız. Önce arkadaşlar bu hayvanlarımızın sayısını bulalım. Mesela koyunları düşünelim arkadaşlar. 2/5'i dediği zaman arkadaşlar bunu hesaplarken oradaki sayımızı 120 sayımızı arkadaşlar 5'e bölüp 2 ile çarparız. Evet, paydadakine böleriz. Pay kısmıyla çarparız. O zaman arkadaşlar bir kenarda 120 sayısını 5'e bölün arkadaşlar. 12'de 5 2 defa vardır. 2 kere 5 10 dedik. Çıkarttık 2 olur. Şu sıfırımızı aşağı indirdiğimiz zaman 20'de 5 arkadaşlar 4 defa var. 4 kere 5 20. Bu işlemimizi yaptığımız zaman arkadaşlar 24'ü bulduk. Yani şu anda 5'e böldük. Bir de 2 ile çarpalım arkadaşlar. 24'ü de 2 ile çarptığınız zaman 2 kere 4 8, 2 kere 2 4. Bu arkadaşlar bize koyun sayısını veriyor. Evet, bu kadar koyunumuz varmış. Şimdi benzer bir işlemde arkadaşlar bu sefer keçi sayısını bulacağız. 1/4'ü demiş keçi demiş arkadaşlar. O zaman şöyle yapılır. Yine paydadakine böleceğiz. Pay kısmıyla çarpacağız. Şimdi arkadaşlar o zaman 120'yi bu sefer 4'e bölüyoruz. 12'de arkadaşlar 4, 3 defa var. 3 kere 4 12.
Evet arkadaşlar çıkarttık 0 oldu. Şu 0'ı da aşağı indirince tekrar sorguluyoruz. 0'da 4 var mı? Yok. O zaman buraya bir 0 koyuyoruz. Evet arkadaşlar demek ki o zaman 4'e böldüğümüzde 30 geliyormuş. 1 ile çarparsak yine 30 yapacaktır arkadaşlar. O zaman bu 30 keçi sayısını bize veriyormuş. Ne diyor arkadaşlar? Geriye kalanlar da inektir diyordu. O zaman biz ne yapalım? Toplam sayıdan bu koyunları ve keçileri çıkartalım. O zaman arkadaşlar 48 koyun artı 30 keçiyi toplarsak 78 yapacaktır. Sonra 120 sayısından çıkartalım. Evet 78'i çıkartıyoruz arkadaşlar. Şuradan buraya bir elde verdiğimiz zaman 10 olur. 10'dan 8 çıkartırsak 2 olacaktır. Buradan elde aldığımız için 1 kaldı. O zaman arkadaşlar 1'den 7 çıkmaz. Buradan elde verirsek 11. 11'den 7 çıkarsak 4 olacaktır. Demek ki 42 tane de inek varmış. Evet arkadaşlar şimdi bize oran demişti. Biz o zaman ne yapacağız? Bölme yapacağız. Tabii bölmede arkadaşlar ilk söyleneni yukarı yazacağız. Çiftlikteki inek sayısını önce söylüyor arkadaşlar. O zaman yukarıya inek sayısını yazıyoruz. Sonradan da koyun sayısından bahsettiği için aşağıya da koyun sayısını yazacağız. O da 48'miş. Cevabımız bu arkadaşlar ama şıklarda biraz daha sadeleştirilmiş hali var. O zaman ne yapacağız? Bölmeye çalışacağız. Evet düşünün arkadaşlar 42 ve 48 ortak olarak kaça bölünürler? Evet arkadaşlar bunları 6'ya bölebiliriz. O zaman yukarıyı böldüğümüz zaman 42'yi 6'ya bölerseniz arkadaşlar 7 olur. Aynı şekilde 48'i de 6'ya bölelim. O zaman o ifade de 8 olacaktır. Demek ki bu oran arkadaşlar 7 bölü 8'miş. Cevabımız B şıkkıymış. Sevgili gençler 3. sorumuzda bize aşağıdaki oranlardan hangisi birimli orandır demiş. Evet arkadaşlar birimli orandan bahsetmiş. Şimdi inceleyelim arkadaşlar. A şıkkına baktığımız zaman arkadaşlar yukarıdaki de kilometre, aşağıdaki de kilometre. O zaman arkadaşlar bunlar sadeleşirler. O zaman bu birimsiz oran olur. Birimsiz. Sadeleşme varsa birimsiz olurmuş. Şimdi B'ye baktığımızda arkadaşlar burada 9 litre, burada 100 litre yazıyor. İkisi de litre arkadaşlar. O zaman bunlar da sadeleşir. Bu da birimsizdir. Evet arkadaşlar sadeleşme varsa birimsiz oran olur. Şimdi C'ye baktığımız zaman arkadaşlar biri metre biri saniye. O yüzden arkadaşlar bunlar sadeleşmez. Dolayısıyla arkadaşlar birimli oran olan bu C şıkkıymış. Metre bölü saniye olarak kalır arkadaşlar. Cevap C'dir. Sevgili gençler dördüncü örneğimizdeyiz. Bakalım bize neler söylemiş. Aşağıdaki sözel ifadelerden demiş hangisinin demiş karşısındaki cebirsel ifade yanlış verilmiştir diyor arkadaşlar. O zaman inceleyelim bakın. Bir sayının demiş iki katının 3 fazlası. Evet arkadaşlar şöyle başlamalısınız. Bir sayının dediği zaman arkadaşlar orada x kullanacağız. Evet. Sonra iki katı diyorsa arkadaşlar kat deyince çarpılır. 2x olur. Sonra 3 fazlası deyince arkadaşlar 3 eklenir. Bakın aynısı geldi. O zaman bu ifademiz doğruymuş. Şimdi ikincisine bakalım arkadaşlar. Ne demiş bize? Bir sayının diyor bakın. Bir sayının deyince x yazılır. 3 fazlası demiş arkadaşlar. Artı 3 eklenir. Yarısı. Yarısı deyince de 2'ye bölünür arkadaşlar. Evet bakıyoruz. Bu da aynısı olduğu için bu da doğru arkadaşlar.
C şıkkını inceleyelim. Bir sayının demiş arkadaşlar x yazıyoruz. 2 eksiğinin demiş arkadaşlar 2 çıkartırız. 4 katı demiş. Evet, bu görüntünün 4 katını alacaksak arkadaşlar parantez kullanmalıyız. Ve çarpı 4 demeliyiz. Burada çarpmak istemiş ama arkadaşlar parantez kullanmadığı için bu ifademiz yanlış bir ifade arkadaşlar. Cevabımız C şıkkıdır. Bir de isterseniz D'ye bakalım. O da doğru mu diye. Bir sayının arkadaşlar demiş. Evet, o zaman ne yapıyoruz? X diyoruz. 3 fazlasının diyoruz arkadaşlar. 3 ekleme yapacağız. Ve 2 katı demiş. 2 katı dediyse arkadaşlar buradaki ifadenin tamamını 2 ile çarpmak için parantez kullanmalıyız. Çarpı 2. Bu da aynı arkadaşlar farkındaysanız. O zaman bu da doğruymuş. Demek ki yanlış olan C şıkkıymış. Sevgili gençler, güzel bir soruyla dersimize devam ediyoruz. Evet, bakalım bize neler söylemiş. Bir baba ve ile demiş oğlunun yaşları farkı 32'dir demiş arkadaşlar. Baba X yaşında olduğuna göre demiş baba ile oğlunun yaşlar toplamını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş. Evet arkadaşlar, şöyle yazalım bakın. Babadan bahsetmiş. Bir de oğlundan bahsetmiş. Hatta arkadaşlar bize babanın yaşını X olarak vermiş. Ve şunu söylüyor arkadaşlar. Diyor ki baba ve oğlunun yaşlar farkı 32 demiş arkadaşlar. O zaman arkadaşlar baba büyük olduğu için arkadaşlar oğlu daha küçük olduğundan dolayı biz oğluna doğru giderken arkadaşlar çıkartma yaparız. Daha küçük olduğu için arkadaşlar. O zaman arkadaşlar babanın yaşından demek ki 32 çıkarttığımız zaman oğlunun yaşını buluruz. Çünkü arkadaşlar yaşlar farkı 32'ymiş. Dolayısıyla arkadaşlar şimdi artık bize sorduğunu cevaplayabiliriz. Demiş ki arkadaşlar yaşlar toplamını veren cebirsel ifade. Bunları toplamamızı istiyor arkadaşlar. O zaman şöyle baktığınız zaman burada bir tane x var. Burada da bir tane x varsa arkadaşlar iki tane x yapacaktır. Bir de eksi 32'miz var. O zaman arkadaşlar yaşlar toplamı dediğimiz ifade buymuş. Bakıyoruz, cevabımız A şıkkıymış. Evet arkadaşlar 6. örneğimizdeyiz. Bakalım bize neler söylemiş. Aşağıda verilen demiş terimlerden hangisi arkadaşlar diğerleri ile benzer değildir demiş. Evet arkadaşlar, biz ifadelere baktığımız zaman o terimlerin benzer olduğunu nereden anlarız? Evet arkadaşlar, harflerine bakarız. Aynı harflerin olması gerekir. Aynı zamanda da arkadaşlar şu kuvvet dediğimiz şu 2 ve 3'lerin de aynı olması gerekir. Bakalım arkadaşlar hangilerinde aynı hangilerinde farklı ona göre tespit edelim. Burada arkadaşlar A'nın üzerinde 2 yazıyor. Burada baktığımızda yine A'nın üzerinde 2 yazıyor arkadaşlar. B'nin üzerinde 3 yazmış. B'nin üzerinde 3 yazmış. O zaman bunlar benzer arkadaşlar. Yine bunlardan bir tanesini seçelim. Diğerlerini kıyaslayalım arkadaşlar. Bakın burada A harfi ve B harfi var. Burada da var. Bir devam ediyoruz kontrole. Hem harflerimiz aynı olmalı hem de kuvvetler aynı olmalı arkadaşlar. A'nın üzerinde 2 görmektesiniz. Burada da A'nın üzerinde 2 var. Bu B'nin üzerinde arkadaşlar 3 var. B'nin üzerinde 3 var. O zaman arkadaşlar bu da onlara benzeyen bir terimdir. Bunlar benzer terimlermiş arkadaşlar. Demek ki bu farklı ama yine kontrol edelim arkadaşlar.
A ve B harfleri arkadaşlar burada da var. Fakat arkadaşlar A'nın üzerinde 2 varken demiş. Bakın burada A'nın üzerine 3 koymuş. O zaman arkadaşlar bu onlara benzemeyen bir terimdir. Evet arkadaşlar, bize benzer olmayanı sorduğu için cevabımız Denizli'dir. Sevgili gençler, dersimize öğretici güzel bir soruyla devam ediyoruz. Evet, bakalım bize neler söylemiş. Aşağıda verilen cebirsel ifadelerden hangisinin sabit terimi 3'tür demiş arkadaşlar. Mesela A şıkkından başlayalım arkadaşlar. Bir kere terim hangisi bunlarda onları söyleyelim. Bakın arkadaşlar, artılar eksiler bizim terimlerimizi ayırır. Yani şu bir terimdir arkadaşlar. Bu bir terimdir. Bu da bir terimdir. Ama arkadaşlar içinde harf olmayan sabit terimdir. Yani bakın şu sabit değildir. Bu da sabit değildir. Ama şu ifademiz sabit terimdir. Yani bu ifadenin sabit terimi arkadaşlar eksi 1. Biz tabi 3 olanı arıyoruz. O zaman devam edeceğiz arkadaşlar. B şıkkına baktığımız zaman bakın burada x'li bir terimimiz var. Burada 3y demiş. Bu da bir terimimiz arkadaşlar. Başka da bir ifade koymamış. Evet arkadaşlar, bunlar harf içerdiği için arkadaşlar değişken terimlerdir. Ama burada arkadaşlar baktığımız zaman bir ifade ekstradan olmadığı için burada artı 0 var gibi düşünmeliyiz. Ve bunun sabit terimi arkadaşlar 0'dır. Yine bize uymaz arkadaşlar. Çünkü biz sabit terimi 3 olanı arıyoruz. O zaman arkadaşlar C şıkkına bakalım. Bu bir terimmiş. Bu bir terimmiş arkadaşlar. Bu da bir terimmiş. O zaman arkadaşlar şunu yapacağız. Bu x'e bağlı bir değişken terimimiz. Bu da y'ye bağlı bir değişken terimimiz arkadaşlar. Şurada da bir harf olmadığı için sabit terimimiz burasıymış. Ama sabit terimimize baktığımız zaman arkadaşlar eksi 3 görmekteyiz. O zaman arkadaşlar bu da bize uygun olmaz. Çünkü biz sabit terimi 3 olanı arıyoruz. O zaman arkadaşlar cevap D galiba. Bakalım birlikte. Bir terimimiz burası. Bir başka terimimiz bu arkadaşlar. Bu da bir terimimiz ve burada arkadaşlar bakın içinde harf olmayan terimimiz, sabit terimimiz 3 arkadaşlar. O zaman burayla uyumlu olduğu için cevabımız D şıkkıymış. Sevgili gençler, sırada cebirsel ifade ile ilgili yine güzel bir sorumuz var. Evet, bakalım arkadaşlar bize neler söylemiş. X eşittir 8 için demiş 2 bölü 3 çarpı 5x eksi 1 cebirsel ifadesinin değeri kaçtır demiş. Evet arkadaşlar, o zaman bu 8'i yerine koymalısınız. Evet, şurada yerine koyduğumuz zaman arkadaşlar burada 5 ve 8 çarpma halindedir. O zaman arkadaşlar 5 ile 8'i çarparsanız 40 olacaktır. 40'tan da 1'i çıkarsanız arkadaşlar 39. O parantezin içerisinde 39 bulduk. Çarpı arkadaşlar 2 bölü 3 ifademiz var. Burada arkadaşlar 39'un altına 1 koyabilirsiniz. Sonra da arkadaşlar yukarıyla yukarıyı çarpacağız. Aşağıyla aşağıyı çarpacağız. O zaman arkadaşlar 2 ile 39'u çarparsanız 78 olur. 3 ile 1'i çarparsanız 3 olur arkadaşlar. Sonra da 78'i 3'e bölmeniz lazım arkadaşlar. İsteyen kafasından bölebilir. İsteyen de arkadaşlar şöyle bölebilir. 78'i 3'e böldüğümüzde arkadaşlar 7'yi 3'e düşündüğümüz zaman 2 kere var arkadaşlar. 2 kere 3 6 olur. Çıkarttığımızda 1 olacaktır. 8'i aşağı indirdiğimizde 18'de 3 6 kere vardır. 6 kere 3 18. Evet arkadaşlar bakın tam bölündü ve cevabımız demek ki 26'ymış. Cevap D şıkkıymış.
Sevgili gençler, sırada veriler konusuyla ilgili güzel bir sorumuz var. Bize arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5 tane veri vermiş arkadaşlar. Bu veri grubunun demiş ortalaması ve açıklığı kaçtır demiş. Sırayla bulalım arkadaşlar. Önce ortalaması diyelim. Ortalama ifadesini bulurken arkadaşlar oradaki verilerimizi toplamamız lazım. 20 artı 30 artı 40 artı 60 artı 70. Evet arkadaşlar, bunları toplayacağız ve kaç tane ise ona böleceğiz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane olduğu için de 5'e bölersek ortalamayı buluruz arkadaşlar. Hemen birlikte toplayalım bakın. 20 artı 30 50 olur. 50'ye arkadaşlar 40 eklersek 90'dır. 90'a 60 eklersek 150 olur. 150'ye de 70 eklersek arkadaşlar 220'dir. 220 sayısını 5'e böleceğiz. Evet arkadaşlar, bir kenarda bölebilirsiniz. 220 sayısını arkadaşlar 5'e bölmek istediğinizde 22'de 5 4 kere var. 4 kere 5 20 arkadaşlar. Çıkarttığımızda 2 olacaktır. 0'ı aşağı indirdiğinizde 20'de 5 kaç defa var? 4 kere var. 4 kere 5 20. Evet arkadaşlar, çıkartınca tam bölündüğünü görüyoruz. Demek ki arkadaşlar bu ifadenin cevabı 44'müş. Ortalamayı bulduk arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Şimdi açıklığı bulacağız arkadaşlar. O da kolay bir ifade arkadaşlar. Açıklık dediğimiz ifade arkadaşlar en büyük olandan en küçük olanı çıkartmakla bulunur. Evet arkadaşlar, ifadeye baktığınız zaman verilerimize en büyük olan 70'tir. En küçük olana bakarsanız da arkadaşlar 20'dir. Bunları çıkarttığımız zaman bu grubun arkadaşlar açıklığı 50'ymiş. Yani arkadaşlar burada sıralama da önemli. Grubun ortalaması demiş, sonra açıklığı demiş. O zaman önce 44'ü yapacağız. Sonra arkadaşlar açıklık dediği için 50'yi. 44'e 50'ymiş. O zaman cevabımız C şıkkıymış. Evet arkadaşlar, güzel bir soruyla yazılı çalışmamızı tamamlayacağız. Evet, bakalım bize neler söylemiş. Aşağıdaki grafikte demiş arkadaşlar bir pastanenin yıllık dondurma ve baklava satışı gösterilmiştir diyor arkadaşlar. Evet, 2005 yılında, 2006 yılında, 2007 ve 2008 yılında arkadaşlar grafiklerde satışları görüyoruz arkadaşlar. Sadece 2008 yılında arkadaşlar baklava satışını bize vermemiş gözüküyor. Bakalım ne sormuş. Buna göre diyor arkadaşlar pastanenin demiş 4 yıl boyunca demiş sattığı toplam dondurma miktarının toplam baklava miktarına eşit olması için demiş arkadaşlar 2008 yılında kaç kilogram baklava satması gerekir? Evet arkadaşlar, satılanların eşit olduğunu söylüyor. O zaman arkadaşlar önce dondurmadan ne kadar üretim yapılmış, satılmış ona bakalım arkadaşlar. 2005 bakın 100 gözüküyor. Artı, evet şu an dondurmaları topluyorum arkadaşlar. 2006 yılında 200 gözükmekte. Evet. Artı 2007 yılına baktığımız zaman mavi olan dondurmaya bakarsak 500 kilo üretim yapılmış ve satılmış arkadaşlar. 2008 yılında da baktığımız zaman şöyle 300. Evet. Bunları toplayalım arkadaşlar. 500, 300, 800. 1000 yapar, 1100 yapar. Evet, bu kadar arkadaşlar. 1100 kilogram dondurma üretilmiş ve satılmış. Evet arkadaşlar, bu ifade eşitmiş baklava miktarına. Onu söylemiş bize. O zaman baklavaları kendi arasında toplayalım bakın.
2005 yılında 400 arkadaşlar. Evet, onu da şurada toplayalım. 400 artı arkadaşlar 2006 yılında baktığımız zaman 100 kilogram. Evet, artı 2007'ye bakarsak 200 gözükmekte. Ve son olarak 2008'i yazmamış arkadaşlar. Onu da bilmiyoruz, soru işareti. O zaman bunları topladığımız zaman aynı geliyormuş. Şöyle düşünelim arkadaşlar. Bu ikinci ifademizi toplamaya çalışalım. Şurası 500 yapar. 500'e 200 eklersek 700. O zaman arkadaşlar 700'e ne eklersek 1100 yapar? O zaman arkadaşlar 700'e bir düşünün şöyle. 400 eklersek 1100 yapar. O zaman demek ki son yıl yani 2008 yılında arkadaşlar baklava üretim miktarı 400'müş. Cevabımız D şıkkıymış. Sevgili gençler, 6. sınıf yazılı çalışmamızı tamamlamış olduk. Evet arkadaşlar, sınavlarda hepinize başarılar diliyorum. Başaracağınıza inanıyorum arkadaşlar. Yine görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.